Hata bir. Araba kullanırken böyle mi kullanıyorsun?
Tabii hız krallığındayız.
Tabii ki tabii ki. Hop, hata iki.
Daha değmedim.
İşte değebilsen değeceksin.
Dur lan.
<laughs> Dur lan.
Vur. Normal yürüyorsun. Demin yürüdüğün gibi yürü. Hiç uğraşma. Dört, beş.
Hocam şu tehlikeli şimdi
Ve üç tane bir abi. Ben bir içemem.
Numan geliyor Numan.
Numan abi
Numan abi geç sıraya.
Olursa öyle. Üç tane içmem lazım.
Evet.
Dur ben bir seyredeceğim. Kaç tane
Numan abiye bir şey olmaz.
Ver abi üç tane bira bana. Nasıl yürüyeceğim bunu?
Hocam salınıyor ama biraz daha salınıyor. Çizgiler yamuk çünkü. Hocam aman yavaş. Yavaş gidelim hocam. Yavaş. Yatağı evet. İleriye hocam, ileriye, ileriye.
Hata.
Bak bak bak, elemana bak. Aferin lan. Yaşa vallahi bak. Aferin sana. Devam. Şapkayı geçirecek şimdi.
Tamam tamam tamam. Denktir o denktir. Önemli değil. Ha, hata üç. Daha topu bulamıyorsun arkadaşım. Evet arkadaşlar, gözlükle daha hiçbiriniz topu atamadınız.
Ya gözlükten biz arabayı...
Ne oluyor lan? Hata bir. Hata iki.
Bastım abi içine.
Halkaya bastı, gördüm ben. Bizim işimiz o, denetlemek. Hata üç. Hata dört.
Lan abi. Sağda sağda.
Tamam devam et. Devam et tamam devam. Sen var normalde de kullanma araba.
Abi bu ne ya? Sarhoş gibi duruyor.
Onu.
Veysel abi.
Özel
Veysel abi sen bize mikrofon tutuver ya. Olmaz.
Birazdan basarsam kızmak yok. Tamam, tutuyoruz. Ben sarhoşken
Atamadınız ki.
Atayım mı?
Atamadınız abi.
Ama ben şimdi atamazsam rezil olmak var.
O kadar da değil artık yani. Elini uzatsan girer tane.
Bütün gözler bu kadar üzerimdeyken ben sarhoş falan da olurum.
Tamam.
W ve hep aynı hızda.
Hızlı.
Yani
Düşersem sıkıntı olur.
Yavaş yavaş.
Ben yavaş yavaş yapayım.
Düşersiniz. Ayı da böyle araba kullanılmaz ki.
E sen kullanmıyorum ki abi zaten.
Yolu işgal ediyor hocam.
Hocam mesai bitti.
Çok fena dengem.
Tamam. Ya böyle bir tezahürat var mı ya? Bütün bütün alkışlar size ya. Bütün alkışlar size.